Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda taze soğanla güzel bir çorba tarifi hazırlayacağım. 2 demet taze soğan kullandım tarif için. 1 su bardağı nohut kullandım. Tamamen taze soğanın birebir aromasını çorbanın içerisinde alacağınız bir lezzet. Soğanı temizleyerek tarifin yapılışına başlıyorum. Sizler de benim gibi bir soğan severseniz, her türünü her türlü yiyorsanız kesinlikle bu tarifi de denemenizi sizlere öneririm. Benim için taze, kuru, çiğ pişmiş hiç fark etmez. Her türlü soğana bayılırım. Çorbası da şahane oluyor. Sizler de hazırladığınızda göreceksiniz. Soğanı temizledim. Yıkayacağım. Soğanı yıkadım, kenara aldım. Tencere içerisine 1 su bardağı nohut, 2 su bardağı yoğurt ilave ediyorum. Nohut haşlamadım. Benim kullanmış olduğum nohut çok yumuşak, haşlama gerektirmeyen bir nohut. Gerçekten ben de aldığımda çok şaşırdım nohuta. Isladım sadece ve dondurucuda muhafaza ettim. Yumuşacık oldu. 2 su bardağı yoğurdun üzerine bir tane yumurta, 1 çay bardağı mısır unu ekledim. Tüm malzemeleri iyice karıştırıyorum. Sizler nohutu haşlayarak ekleyin. Her nohut cinsine göre farklılık gösterebilir. İçerisinde çiğ kalsın istemem. Çorbanın terbiyesini hazırladım. Az sonra suyunu ekleyeceğim. 2 demet temizlediğim, yıkadığım soğanı çok küçük olmayacak şekilde doğrayacağım. Ben bol miktarda hazırladım. Çorbayı tabak tabak içtik. Sizler dilediğiniz miktarda malzeme miktarını azaltarak daha az hazırlayabilirsiniz. Çok küçük olmayacak şekilde doğruyorum soğanı. Pişeceği için içerisinde biraz belirgin olmalı çorbanın. Çok fazla ince doğrarsanız zaten çabuk yumuşuyor. Biraz yediğinizde ağzınıza gelmeli. Ben o şekilde seviyorum. Siz tabii ki yine de dilediğiniz gibi doğrayabilirsiniz.
Tüm soğanı bir anda doğramak istediğim için doğrarken biraz zorlandım. Hazırlamış olduğum soğanı karışımın içerisine ekliyorum. Görüyorsunuz büyük bir tencere, bol miktarda soğan, şahane bir çorba. 2 yemek kaşığı bulgur ekliyorum. Karıştırıyorum. Su ilave ediyorum. Kullandığım malzeme miktarına göre eklediğim su miktarı 13 su bardağı, yaklaşık 2 litre artı 3 su bardağı su ekledim. Klasik su bardağı kullanmış olduğum bardak. İyice karıştırıyorum. Sonrasında ocağa alacağım. Karıştırarak pişirmeye devam edeceğim. Çorba iyice kaynayana dek karıştıracağım. Terbiye kesilmesin diye. Ben mısır unuyla hazırladım. Terbiyenin içerisine normal un da ekleyebilirsiniz. Karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. İyice kaynayana dek karıştıracağım. Kaynadıktan sonra ağzını kapatacağım. Kısık ateşte soğanın tamamen pişmesini, nohutun tamamen pişmesini bekleyeceğim. Yavaş yavaş kaynamaya başladı. Karıştırmaya devam ediyorum. İstediğim kaynamaya ulaşana dek. Bu aşamada görüyorsunuz soğanın rengi döndü. Hemen hemen pişti. Sadece soğanın yeşil kısmını kullansaydım daha çabuk pişirirdim ama diğer beyaz kısmında kullandığım için kısık ateşte pişirmeye devam edeceğim. Yeşil kısmına göre beyaz olan kısmı biraz daha sert oluyor. Bir yemek kaşığı tuz ilave ettim. Tuz oranını kendi damak tadınıza göre ayarlarsanız daha güzel bir sonuç alırsınız. İyice karıştırdım. Çorba kaynadı. Altını kısıyorum. Kısık ateşte pişmeye bıraktım. Bu aşamada kesilmez. İyice kaynadığı için biraz daha pişirmeye devam edeceğim. İstediğim kıvama geldiğinde Çorba kenarda pişerken ben çorbanın yağını hazırlıyorum. Çorba kaynamaya devam ediyor. Bir kahve fincanı zeytinyağı, yarım yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber hazırladım. Çorba için üzerine yağ ekleyeceğim. Çorba tamamen pişti. Pişen çorbanın üzerine hazırlamış olduğum zeytinyağı, tereyağı ve bir tatlı kaşığı toz kırmızı biberle hazırlamış olduğum yağı ekledim. Soğan deyip geçmeyin, gerçekten lezzetini çok beğeneceksiniz. Kıvamı güzel oldu. Lezzetini biz çok beğendik. Yiyenler zaten hazırladığında lezzetini birebir görecek. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir tarifi daha sizlerle paylaştım. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini ne miktarda kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Açıklama kısmından tarifin malzemelerine ulaşabilirsiniz. Bir lezzetin daha sonuna geldim. Başka bir lezzette görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.